Merhaba, bugün Türk dizilerinin en unutulmaz aşk hikayelerinden bahsedeceğiz. Hadi gelin izleyicilerin kalbine kazınan o aşkları bir araya getirelim. Hazır mısınız? Türk dizilerinde aşk sadece iki kişi arasında değil, bazen tüm hikayeyi belirleyen, izleyicinin duygusal bağ kurmasını sağlayan bir şey. Zaten bir diziyi izlerken aşk hikayeleri bir şekilde hep bizim de hayatımıza dokunur, değil mi? Hem dramalar hem komediler aşkı işlerken biz de ekranda onlarla birlikte gülüyoruz ya da üzülüyoruz. Kiralık Aşk. Defne ve Ömer'in hikayesi tam bir modern masal gibi.
Ben seni görmeden hiç durabilir miydim? Seni görmek için şirkete kalbim güm güm atarak geliyordum ben.
Öyle mi?
Öyle.
Zorlu başlasalar da aralarındaki çekim o kadar güçlüydü ki ekran başındaki biz de o aşka kayıtsız kalamadık. Defne'nin öfkeli tavırları, Ömer'in soğuk dış görünüşü ama sonra olanları hepimiz hatırlıyoruz, değil mi? Elçin Sangu ve Barış Arduç'un başrollerini paylaştığı dizi o dönem büyük bir hayran kitlesine hitap etmişti.
Behlül, Behlül kaçar.
Aşkı Memnu. Yasak aşk deyince akla ilk gelenlerden biri de bu hikaye. Bihter ve Behlül'ün ilişkisini izlerken hem kalbinizi sıkıştırıyor hem de onların acı dolu yolculuklarına tanıklık ediyorsunuz.
Sen benim oğlumdun.
O dönem Türkiye'nin en çok konuştuğu dizilerden biriydi ve tabii ki Bihter'in yaşadığı ikilem gerçekten unutulmaz. Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ'un hayat verdiği karakterler hala hafızalarımızda. Sen Çal Kapımı. Eda ve Serkan'ı izlerken bazen kahkahalar atıyoruz, bazen de onların arasındaki o özel anları hissediyoruz. Tam bir romantik komedi hikayesi ama içinde drama da var. İkisinin birbirine nasıl aşık olduklarını izlemek çok keyifliydi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin başrollerdeydi. Şimdi bu aşk hikayelerinden hangisi sizin favoriniz? Hangi ikilinin arasındaki bağ sizi en çok etkiledi? Yorumlarda paylaşın, hep birlikte sohbet edelim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hem yeni videolarımızdan haberdar olursunuz hem de daha fazla içerik için bizi desteklemiş olursunuz. Yorumlara da favori aşk hikayenizi yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.